Deney yapıyorlar bu epigenetikle ilgili. Şimdi bir tane fareyi alıyorlar, koku içeren bir bitkiyle bir koku veriyorlar. O kokuyla birlikte bir elektrik şoku veriyorlar hayvana. Rahatsız edici bir seviyede. 3 kere, 5 kere, 10 kere, 100 kere yapıyorlar. Bir noktadan sonra sadece kokuyu veriyorlar ve hayvan aynı elektrik şoku tepkisi veriyor. Yani elektrik şoku verilmiş gibi hissediyor kendisini. Sonra bu fareyi bırakıyorlar. Çoğalıyor, yavru yapıyor. O yavrular yavru yapıyor falan. Bakıyorlar birkaç nesil geçiyor yani. Hepsini gözlemliyorlar. O fareden doğan farelerin o koku verildiğinde elektrik şoku aynı tepkiyi verdiğini görüyorlar. Normalde o kokuya fareler hiçbir tepki vermiyor. Normal fareler. O yavrusu da, onun yavrusunun yavrusu da nesiller boyunca artık o kokuya aynı elektrik şokunda olduğu tepkiyi ve irkilmeyi ve korkuyu, dehşeti yaşıyorlar. Bu nasıl aktarılıyor? İşte epigenetik bunu yapıyor. Eskiden mesela genetikle bu açıklanmıyordu. Yani bir bireyin yaşamış olduğu bir deneyimin, bir travmanın genler aracılığıyla nasıl aktarıldığını bilmiyorlardı. Yani genle aktarılmıyor bu çünkü gen fiziksel özellikleri aktarıyor. Ama davranışın kendisini aktarmıyor. O davranışa verilen tepkiyi aktarmıyor. Yani bunun böyle olmaması gerektiğini düşünüyorlardı. Dolayısıyla insanın, bireyin başına gelen, insanın ya da bir canlının önemli değil. Başına gelen olayı sadece onunla sınırlı zannediyordu. Oysa öyle olmadığı vurgulandı.